İşte buradaysan sana çok güzel bir haberim var. Çünkü koligatif özelliklerden karşına bir soru geldiğinde bu soruyu yapabilmen için altı soruda sana bunu anlatacağım. altı görünmedi ama şimdi gösteriyorum. altı soruda bunu sana anlatacağım. Buhar basıncının düşmesi, kaynama noktasının yükselmesi, donma noktasının düşmesi ve ozmoz olaylarını toplam altı soruyla işlemleriyle birlikte sana izah edeceğim. Tabii ki ayrıntılar ve ıskalanma ihtimalimizin olduğu noktalar olur ama yüzde doksanını sen bir çırpıda yaklaşık olarak on iki on üç dakikada halletmek istiyorsan gel bu altı soruda sana hem konu anlatımı yaparak hem de soruları ayrıntılı bir şekilde çözerek anlatayım diyorum. Bu arada lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve bu konularda destek vermeyi unutmayın. Çünkü ben mesela yıllarca video çekmek istemedim ama artık tekrardan geri dönmek istedim ve bu başlıkla alakalı tüm konuları tekrardan anlatacağım. altı soru, beş soru, yedi soru, bazen yeri geldiğinde sekiz, bazen üç soruyla tüm konu başlıklarını size anlatmaya gayret edeceğim. Lütfen sizler de destek vermeyi unutmayın. Çünkü ancak bu şekilde motive oluyorum. Başka bir bizim motive olabileceğimiz nokta yok diyorum ve vakit kaybetmeden birinci soruya geçiyorum. Bu arada dediğim gibi abone olmayı unuttuysan lütfen abone ol. Şimdi konu başlıklarının sıralamasına baktığında gençler neyle görüyorsun? bir. Buhar basıncının düşmesi, iki. Kaynama, donma ve ozmoz. O zaman birinci sorumuz buhar basıncı ile alakalı bir soru. Bak karışımın bize buhar basıncını sormuşlar. Lütfen formülü hatırlayalım. Formül Raoult yasası ile alakalı bir formül. Yani biz ortamdaki toplam yapılan basıncı bulmak istiyorsak P toplam basıncını ortamdaki A maddesinin saf haldeki yapmış olduğu buhar basıncı ile onun mol kesrini çarpmamız, B maddesinin saf haldeki buhar basıncı ile onun mol kesrini çarpmamız gerekiyor. E, ortamda C maddesi de varsa onu da kullanmamız gerekiyor. Peki mol kesrini yani X ile göstermiş olduğumuz kısım bir maddenin sevgili arkadaşlar kendi mol sayısının toplam mol sayısına bölünmesiyle bulunur. Yalnız bazen suyun içerisine şeker atarız. Bazen de ne atarız? Tuz atarız. Sorumuzda tuz ya da şeker yok. Ben soruyu çözerken bir yandan ihtimalleri de size ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden önemli. Örneğin şeker attığımızda şeker suda iyonlarına ayrışmadığı için moleküler halde çözünür. Moleküler halde çözünüyorsa bizim mol olarak en toplama A'nın mol sayısı üzerine sadece şekerin mol sayısını koymamız gerekiyor. Ama sodyum klorür gibi bir tuz suyun içerisinde iyonlarını ayrışıyorsa hem sodyum iyonları oluşturuyor hem de çözeltide klor iyonları oluşturuyor. O zaman ortama hem sodyum hem de klor iyonlarının mol sayılarını ilave etmemiz gerekiyor. X A mol kesri, P A üzerini yuvarlak koyduklarım ve P B yukarını yuvarlak koyduklarımda onların saf haldeki yapmış oldukları buhar basınçlarıdır. Kütlece yüzde altmış dörtlük bir metil alkol çözeltisi varmış. O zaman benim almış olduğum yüz gramlık karışımın altmış dört gramı metil alkoldür. Geri kalan otuz altı gramı da sudur. Bizim amacımız bunların mol sayılarını bulmak. Suyun molekül ağırlığı on sekiz, metil alkolün de molekül ağırlığı otuz iki. Sizlerden ricam önce bunların mol sayılarını buluyoruz. Metil alkolün mol sayısı altmış dört bölü otuz ikiden iki mol, suyun da mol sayısı otuz altı bölü ikiden iki mol olarak karşımıza geldi. Gel birini alkol dedik. Alkolün mol kesrini bulmak istiyorsak alkolün mol sayısını suyun mol sayısına yani toplam mol sayısına böleriz. Burada alkol de suyun içerisinde iyonlarına ayrışmadığı için direkt iki ile ikiyi topladım. dört ve mol kesri de buradan bir bölü iki yani ne geldi? sıfır virgül beş. Aynı şeyi su içinde yaptığımızda suyun da mol kesrinin iki bölü dörtten sıfır virgül beş geldiğini görüyoruz. Buradan şunu anlıyoruz. Bir karışımdaki her bir maddenin mol kesirlerinin toplamı bana toplam neyi verir? biri verir. Şimdi P toplamı bulacağız. Alkolün buhar basıncı yüz kırk. Mol kesri sıfır virgül beş. Suyun buhar basıncı yirmi dört. Mol kesri sıfır virgül beş. Eğer ortamda tuz ya da şeker olsaydı alkol gibi kullanamazdık. yetmiş, on iki topladığımızda buhar basıncımız seksen iki olmuş oluyor. Tuz ve şeker buhar basıncını düşürür ama alkol daha uçucu olduğu için buhar basıncını artırır. Bakın şimdi ise biz ne yapacağız? Donma noktası. beş yüz gram su içerisine yüz iki virgül altı gram alüminyum sülfat ilave edilmiş. Bize donmaya başlama sıcaklığını sormuşlar. Lütfen formülü unutmayalım. Formülümüz delta T D K D çarpı I çarpı M. Bu mesela kimyanın kiminden aklında kalabilir ya da kadim diye de kodlayabilirsin. Tamamen sana kalmış. Sondaki M dediğimiz şey burada gençler molalitedir. Molaliteyi bulurken de ne yapacağız? Çözünen maddenin mol sayısını tuzun mol sayısını suyun kilogramına bölmemiz lazım. bir kilogram su içerisinde çözücü içerisinde çözünen maddenin mol sayısına molalite denir. O zaman ben tuzun mol sayısını bulmak istiyorum. Formül değerini yazabilmek için yüz iki virgül altı gram verilmiş. Molekül ağırlığı da üç yüz kırk ikiymiş. yüz iki virgül altıyı üç yüz kırk ikiye böleceğiz. Karşımıza büyük bir ihtimalle ne gelecek? Şu an düşünüyoruz. üç yani sıfır virgül üç mol gelecek.
Tamam. Paya bunu yazacağız. Molalite eşittir sıfır virgül üç. Paydaya da sıfır virgül beş kilogram su olduğu için üç bölü beşten sıfır virgül altı geldi. Peki çözünen maddem ne? Çözünen maddem alüminyum sülfat. Alüminyum sülfat suda iyonlarına ayrışırsa çözeltiye bir tane alüminyum değil iki alüminyum, üç tane de ne verir? Sülfat iyonları verir. I de ortama verilen iyon sayısıdır. iki alüminyum üç sülfattan bu da kaç geldi? beş. Şimdi her şeyi biliyoruz artık, yerine yazma zamanı geldi. Delta T'de sabitimiz ne? bir virgül seksen altı çarpı I değerimiz beş ve sıfır virgül altı. Buradan karşımıza üç ile bir virgül seksen altıyı çarpmamız gerekiyor ve beş virgül elli sekiz santigrat derece gelir. Yani donma noktası beş virgül elli sekiz santigrat derece düşüyor. E bir A T M'lik ortamda sıfır santigrat derece donuyorsa bu kadar düşeceği için cevabımız C şıkkı olur diyorum. Formülü biliyoruz, molaliteyi biliyoruz, iyon sayısını biliyoruz. Eğer şekerse i'nin olduğu yere bir yazıyoruz ve donma noktasını buluyoruz. Gel üç numaralı soruda bize kaynama noktasını vermişler. Çözünen maddenin neyini, mol kütlesini sormuşlar. Bu soru tarzı çok karşımıza gelen bir soru tarzı. Lütfen dikkat edin. yüz üç virgül on ikiden bir A T M'lik ortamdaki suyun kaynama sıcaklığını çıkarttığımızda demek ki kaynama sıcaklığı bu kadar artmış. Formülümüz delta T K. Burada K sabitimiz çarpı I çarpı M'den yine kimyanın kimini kullanabiliriz. Çözünen maddemiz burada X C L iki. X C L iki olduğuna göre çözeltiye bir tane X, iki tane de klor iyonu verdiği için I yerine kaç yazmamız lazım? bir X. iki klordan üç yazmamız lazım. Bakın sıcaklığımız üç virgül on iki santigrat derece artmış. Sabitimiz sıfır virgül elli iki, ordunun dereleri elli ikiyi vermişler. I sayımız üç çarpı molalite. I ve sıfır virgül elli ikiye çarptığımızda bir buçuk gibi bir şey geliyor. üçe böldüğümüzde, yani üçü bir buçuğa böldüğümüzde buradan molalite değerimiz iki geldi. Molalite eşittir N tuz, tuzun mol sayısı bölü kilogram su. Bakın molaliteye iki yazdım. Tuzun mol sayısını bilmiyorum ama iki yüz elli gram su sıfır virgül yirmi beş kilogram. Buradan N değerim sıfır virgül beş mol geldi. Çözünen maddemin mol sayısını biliyorum. M'yi biliyorum. O zaman molekül ağırlığını bulabilirim. sıfır virgül beş mol maddem Soruda verildiği gibi elli beş virgül beş gramsa bu bileşiğin bir molünün ağırlığı iki ile çarptım, yüz on bir gram bölü mol geldi. Kim yüz on bir? X, C L iki. İçinde bir tane X var. iki tane klor var. Her bir klorun ağırlığında otuz beş buçuk vermişler. Toplamının yüz on bir olması lazım. yetmiş biri karşı tarafa attığımızda X'in ağırlığı kırk gram bölü mol gelmekte. Kaynama noktasının yükselmesinden yola çıkarak çözünen maddenin molekül ağırlığının bulunmasına ebuliyoskopi denir. Yani burada cevabımız E şıkkı olur. Geldik dört numaralı soruya. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir çözeltiden yola çıkarak onun donma noktası veya kaynama noktasından yola çıkarak diğer çözelti hakkında yorum yapacağız. Bakın beş yüz gram saf suda bir mol yemek tuzunun tamamen çözünmesiyle yedi virgül kırk dört santigrat dereceye donma noktamız düşmüş, eksi. Buna göre bin gramlık saf su içerisinde kaç gram glikoz çözünmüş ki donma noktamız buna düşmüş? Önce sabitimizi bulmamız lazım. Delta T D eşittir K D çarpı I çarpı M. Sayfayı sanki ikiye bölüyormuş gibi düşünüp birinci çözelti hakkında sola, sonraki şeker hakkındaki çözelti hakkındakileri de sağ tarafa yazmaya gayret edeceğim. Şimdi donma noktam yedi virgül kırk dört santigrat derece düşmüş. Sabitimi biliyor muyum? Hayır. Sofra tuzu denmiş. Sofra tuzu dendiği için sodyum klorürü alıyorum. Sodyum ve klor şeklinde iki verdi I değerim. Şimdi molalitesini bulalım. bir mol yemek tuzu sıfır virgül beş kilogram suda çözünmüşse molalitesi de iki. Buradan K D sabitimizi bulabiliriz. Hemen yedi virgül kırk dördü kaça bölüyoruz? dörde bölüyoruz. Ve standart sabitimiz bir virgül seksen altı santigrat derece bölü molalite oldu. Şimdi rengimi değiştirdim. Yine formülümü yazdım. Delta T, K, D sabitimiz I çarpı M. Donma noktam üç virgül yetmiş iki santigrat derece düşmüş. Sabitimizi bulduk bir virgül seksen altı. Glikoz olduğu için iyonların ayrışmaz bir. Molalitesi buradan kaç gelir? iki. Bir şeyin molalitesi az önce de bir öncekinde de bulduk. Bu formülle bulunuyordu. Kilogram su. Molalitenin olduğu yere iki yazdık. bir kilogram su. O zaman çözünecek olan tuzun kaç olması lazım buradan? iki mol olması gerekiyor. E bu şekerin bir molü yüz seksen gramsa iki molü kaç gramdır? üç yüz altmış gramdır diyorum ve çözünen maddenin üç yüz altmış gram olduğunu rahatlıkla bulabildik. O zaman ozmoz ve kaynama donma buhar basıncını karşılaştırabilmek için cüz'i ama mantığı da olan iki tane sözel sorumuzla karşılaşalım.
Sol tarafta ozmozla karşılaşıyoruz. Birinci çözeltide saf su, ikinci çözeltide ise şekerli su var. Ozmoz olayı ne biliyor muyuz? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama su geçişidir. Yani şekerli suyun olduğu yere su geçişi olur. Bu durumda sağ taraftaki şeker derişimi azalırken sol taraftaki derişim artar ve bunlar birbirlerine eşitlendiklerinde artık derişim durur. Sağ tarafta su seviyesi zamanla yükselirken sol tarafta su seviyesi zamanla azalır. Birinci kaptan ikinci kaba doğru su geçişi gerçekleşir. Azdan yoğa, çoğa doğru su geçişinin olduğu olaylar benim için tabii ki ozmozdur ve burada yarı geçirgen zar üzerine yapılan basınç da ozmotik basınçtır. İkinci bölmedeki çözeltinin birinci bölmedeki saf suya uyguladığı emme kuvvetine ozmotik basınç denir. Doğru. İkinci bölmede zamanla yoğunluk azalır ve eşitlendiklerinde de denge olacağı için ozmoz olayı durur. Yani burada ozmoz olayı ile alakalı sözel bazı kavramları bilince otomatikman bizim için sorunun cevabı E şıkkı gelmiş oluyor. Eğer biz ozmotik basınçtan daha büyük bir kuvvet uygularsak e, ozmoz olayını terse çeviririz. Bu durumda da ne olur? Ters ozmoz olur. Şimdi bize sağdaki soruda bakın kaynama noktalarını, buhar basınçlarını ve donma noktalarını karşılaştırmışlar. Lütfen şu şekilde yapmanızı istiyorum. Öncelikle her bir çözeltinin molaritesini, molalitesini, kısacası derişimlerini bulalım. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül bir. sıfır virgül bir dememin nedeni kilogram cinsinde düşünmüş olmamdan dolayı hepsini bu şekilde düşüneceğim. E, karşıma buradan kaç geldi? iki. Derişimlerini yazıyorum. sıfır virgül beş bölü sıfır virgül ikiden derişimi kaç geldi? iki buçuk. sıfır virgül üç bölü sıfır virgül üçten derişimi kaç geldi? bir. Bunlar derişimlerini ifade ediyor. Bir de bunların çözeltiye kaç tane iyon verdiklerine bakalım. I değerlerine. Sodyum ve klor iki. İyonların ayrışmadığı için bir. Magnezyum ve klordan da iki tane geldiği için I sayısı üç. Şimdi bunların I ve derişimlerini çarpıyorum. A'da karşıma kaç geldi? dört. B'de karşıma kaç geldi? iki buçuk. C'de karşıma kaç geldi? üç. Bunların kaynama noktalarını düşünelim. Kaynama noktası artışı yüz dört olsun. Yani illa bunu net bir rakam söylemek zorunda değiliz. yüz dört santigrat derecede kaynıyor. Diğerinde I ve M değerlerinin çarpımı iki buçuk geldiği için o da yüz iki buçuk santigrat derecede kaynıyor. Sonuncusu da yüz üç santigrat derecede kaynıyor. Donma noktaları da düşecektir. Kaç olsun? Eksi dört santigrat derece, eksi iki buçuk. Bakın takılmıyorum. Diyorum ki eksi üç santigrat derece olsun. Hepsinin buhar basıncını saf halde yüz diye düşünüyorum.
E dört kadar düştü. Hadi bunları da tam sayı diyebiliriz. Rahatlıkla işlem yapabilelim diye. E dört düşsün ya da kırk düşsün. dört düşürdüm. doksan altıya düştü. Buhar basıncı yüzmüş gibi düşündüğümde. iki buçuk düştü. O zaman doksan yedi buçuk. üç düştü. O zaman doksan yedi oldu buhar basınçları. Bakıyorum kaynama noktası en yüksek olan C mi? Hayır. Kaynama noktası en yüksek olan A. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Buhar basıncı en büyük olan B mi? doksan yedi buçukla evet B. Donma noktası en düşük olan, negatif olan, eksi dört olan A'dır. Bu arada kaynama noktası en yüksek olan C değil. Yine bir kez daha diyorum. yüz dört dereceli A. Bir yanlış, iki üç doğru. Cevabımız D şıkkı olmuş olur. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar dinlediysen on beş dakika kadar sürmüş. İlk bir dakikasında belki biraz konuştum ama on beş dakikada sana koligatif özelliklerin işlemleriyle buhar basıncı, kaynama noktası, donma noktası ve ozmozun tamamını en bariz, en popülaritesi yüksek sorularla ifade etmeye çalıştım. O zaman sen de lütfen destek olmayı unutma ve paylaşmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bunlarla etkileşimi artırmaya katkı sağlamanı bekliyorum. O zaman bir sonraki bir net videosunda görüşmek dileğiyle.